Abi iniyoruz Boneyard'a. Aynen öyle.
On yard mı?
Win garantili bir oyun bak. Ben de Gra oynayayım ya. Halil'de görünce canım çekti. Geçen beni böyle Halil direkt Gulag'a indirdiler.
<laughs> Şeyde değil mi oğlum? Boneyard'da yine.
Ha sen vardın doğru.
Helikopter ne iş?
<laughs> Oha oha çakılıyorum ben. Yemin ediyorum teğet geçti. Hala kovalıyor mu lan o? Şerefsiz.
Görev almıyorum, alırsam helikopteri verebilir.
Mantıklı.
Evet, Murat Hoca aldı.
Murat Hoca <laughs> sinirlerimi kontrol ediyor çünkü.
<laughs>
<laughs> Hoca beni deniyor. <laughs>
Hocam galiba helikopterle yetişti görev.
Vallahi adam bunker'a girdi şurada.
Hocam galiba bir yanlışlık oldu.
Ben basıyorum o adama beyler.
Bu ne güzel skinmiş lan, mor mor. Aa, sırtım.
Basıyoruz mu o helikoptere?
Ben gidiyorum. Ne yapalım, basmayalım da.
Oğlum bari bir silah milah dur bakayım.
Uçsun mu?
Ya bir tane bulduk, osuruk tüfek gidiyoruz işte.
Geliyorum dur.
O helikoptere binmemiz lazım adam almasın diye.
Tamam benim silahlarım iyi. Ertaç Öldür'e ben yüz lira attım şu an.
Vallahi helikoptere biniyor. Ananı sikeyim.
Tararım vallahi yüz mermi. Ananı avradım.
Ya senin ölünü sikeyim ya.
Sıkın lan sıkın lan, patlayacak lan. La oğlum siyah lan şeyi. Vursanız alacağız.
Lan sıkıyoruz, reload'dayız.
Lan daha nasıl sıkalım amına koyayım?
Ne oluyor? Arkadan.
Adam göründü haritada.
Lan yanımızda. Yanımızda değil de şimdi yalan söylüyorum.
Abi diyorum ki Murat'a. Görevi almayalım.
Alma dedim. Bak ben...
Bunker'da bunker'da tepede.
Helikopter adamı verir dedim. Murat ne yaptı?
Abi ben almadım ki.
Abi kayıtlar kayıtlar var.
Oraya
Kayıtlar açılacak abi.
oğlum bunu sağlı sollu atıyorlar ya. Armor da kalmadı. Bende strike var.
Yağmur.
Bir damlarsanız alırız.
Bunker'a bastım.
Bunker'ın haberi var mı hocam?
Bunker kaçıyor.
Hmm, şurada bak. Nasıl bir sekme var.
Orospu çocuğu sektirmiyor ha.
Ananı.
Şu taşta.
Ya bir de Boneyard'dan yiyorum ya.
Ah.
Hadi siktir git orospu çocuğu seni.
Halil ona strike attım, kaçacak o.
Anneni sikeyim, öldüm.
Yo burada. Murat. Ya ben Boneyard'a geri dalıp loot yapıyorum. Bak ne armor var ne mermi var.
Ya.
Ya.
Murat'ın peşine P K K'lı gibi dağlara çıktık. Sokarım böyle oyuna.
Harbi niye gittin sen? Onu da bilmiyorum. Şunu alsam mı ya?
Ben mi? Gitmedim, gelemedim ki oraya ben.
Yok yok sen değil sen değil. Pertaç.
Murat'ın peşine niye gittin diyor. Murat'ın gitmesi normal.
<laughs> Doğru. Bu çocuğun <laughs> akli melekeleri yerinde değil.
Alper neredesin sen?
Kanka Boneyard'a döndüm, mis gibi loot yapıyorum. Kafam rahat. Para lazım. Şimdi Murat çıkamayacak çünkü.
Bende para çok.
Ben çıkarım seyret yine.
O zaman gel buradan bir loadout alalım ya.
Murat önde.
Geliyorum.
Geğiren hayvan kimdi az önce?
Var var öyle hayvanlar var aramızda.
Abi adamın önüne düştüm. Burada adam var ya.
Ya sen niye geri indin oraya abi?
Temiz dedin.
<laughs>
Öldür kendini, öldür.
Gördüm.
Kırmızı uçakta.
Halil loadout çeksene ya.
Gitti, devam ediyor.
Aldım, loadout aldım buraya.
Halil yaşıyor mu yaşamıyor mu?
Kim bu kanka?
Murat'tan salağa.
Evet yaşıyor kanka.
<laughs>
Yaşıyor.
Yaşamıyor olacak doğru cevap.
<laughs> Evet. Halil, Halil de özel bir çocuk.
Bu herif Murat'ı vurdu ve kayıplara karıştı. Biliyor öcünü alacağım hocamın. Aa Murat Hoca geri gelmiş.
Evet.
Armor box atıyorum buraya. Gelin kanka.
Seçil da yok ki.
Şun attım yere şunları.
Bak seçildi geç. Ben altmış tane mermiyle geziyorum. Ah, nereye attın kankam? Şeyine tamam. Gördüm. Ee, Alper yanlış anlama, dilenci değilim. Varsa altmış A R.
Oğlum otuz yedek var zaten. Al hiç yoksa onu atayım.
Tamam.
Ben attım attım.
Yok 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 yok. O, tamam tamam total altmış var bende de. Tamam, Halil'inkilerden alırız artık. Halil geri aldı.
Alırsın. Bulursan alırsın ama.
Halil, Halil geri aldı bile mermisini.
Almadım oğlum.
Ben aldım ben.
Halil, Halil attı mermiyi önce attı markladı geri aldı abi, ben gördüm.
Hemen yuttum, kustum, yedim.
Bu adamlar yeni bounty mi?
Yani sarı olduğuna göre bounty.
Yok, yeni bounty mi?
E herhalde oğlum iki dakika var.
Öncekilerin süresi mi doldu yoksa birileri mi öldürdü?
İyi geçmedi lan. Süresi doldu, süresi doldu. Alamadık.
Bu lavuklar nerede acaba şimdi? Gel gel.
Çatıdadır. Nerede olacak? Allah kahretsin.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Gördüm birini şurada.
Bari tren trenlerde mermi bırakın bari Allah aşkına.
Aa, çıkarız ya içeriden, gel gel.
İçer ha şeyden.
Daha şu tersten çıkarız, hiç görmezler. Şuradan. Buradan değil miydi lan buranın çıkışı? Daha ileriden de.
İçeriden kanka, öteki taraftan.
Yok şuradan.
Şuradan.
Sürprizle karşılaşmayalım da. Onlar da bizi orada var ya yakalayabilir ha.
Ben başka yerden çıkıyorum size destek olmak için.
Ben de başka yerden çıkacağım. Siz öleceksiniz çünkü.
otuz metre diyor. Yok. Sürmeyiz de. Bizim buradan geleceğimizi tahmin etmeyecek çünkü. Tamam, ben vurdum adamı. Hiç uğraşmayın. Ee nerede bu? Ha aşağıda. Oo tamam, öbür tarafta.
Üç tane, üç tane markladım size yani daha.
Tamam bir.
Düştü Alper, düştü.
Tamam güzel.
Aşağıda da var adam.
Evin içinde armoru kırık.
Burada munition box'lar falan var ha.
Bu benim evde mi?
Vurun onu, vurun vurun vurun.
Nerede oğlum bu?
Bir tane öldürdüm burada.
Bir tane.
Ben de bir tane burada öldürdüm.
on metre diyor. Altımda altımda. Bu binada. Benim binamda. Üstte olmadığına göre aşağıda abi.
Giriyorum o binaya.
Seçilleri yok mu lan bunların? Yok.
Ya amınıza koyayım. Buraya giriş mi var bu binaya?
Murat.
Kaçmış kanka. Yo yirmi metre diyor.
Murat'ın bizi vurması beni.
İkinci katta o zaman. Üstte değildi çünkü. Parayı alayım. Burada bir tane daha vardı.
Evet, otuz dokuz kırk metre.
Şunda şunda şu ara katta ya.
Bu harekata giriş çıkış var mı ki?
Var var. O yeniden düzenlendi ya burası.
Aa, buldum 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 buldum. Bekleyin. Solda. Aa, üstünde.
Deden burada, deden.
Çok güzel. Ya.
Onun herhalde ama self revive var çünkü wipe olmadı.
Basmıyor basmıyor. Gelin. Ama benim canım azalıyor. Bir de e, şey bitiyor Alper. Gaz süre.
Gidelim onu.
Anne! Beyler kendim öldüm ya. Beni bir kaldırın.
<laughs> Hoca bizi sunuyor.
Ya bu çocuk özel bir çocuk. Tamam, bu
Ya kendim öldüm ya.
Armor Arm Armor box vardı.
kıymetli bir çocuk.
Alıyorsunuz mu Murat? Arm,
Bende var bir tane.
Munition box var bende.
arkada arkada araba, arkada araba, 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 araba.
Araba araba.
Çok yedi.
Shop. Neyse öndeki birine gidelim.
Biz vurduk, Alper nimetlendi, bir şey demiyorum.
Armor şey munition box attım. Burada.
Ne gereği vardı onu da bilmiyorum ama.
Helikopter. Helikopter.
Nasıl lazım? Bir adamsın.
Alayım mı arabayla sizi?
Kulelerin buraya adam düşmüştü ha.
Ben kamyona bineceğim. Kamyona bineceğim. Murat harika.
Helikopter gidiyor.
Kim sıkıyor lan? Biri sıkıyor.
Biz helikoptere sıkıyoruz da. Helikopter sıkıyor bize, sen sür. Halil bugün mü gelir acaba? Arabaya yarın mı gelir? Merak ediyorum.
Yarın.
Toptan bir alışveriş yapalım ya. Neye vurduk lan?
Evet. <laughs> Evet.
Evet.
Oğlum taş kim koydu o taşı oraya?
Evet, B iki sınıfa ehliyetli Alper.
Yani benim kamyon kullanmam yasak.
Shop'ta adam olabilir. Araç var.
İmkanı yok.
Ona lan orada.
Ora lan orada.
O ne oluyor ha orada?
Ee, U A V'yi aldım attım.
Al, fazla parayı attım. Lazım olursa kullanın.
Hocam hiç param yok, alabilir miyim?
<laughs> Murat yine self revive almadı. Kalan herkes de self revive.
Abi şunu unuttum. Aa bende strike vardı, bunu alın.
Ben benim üstüm dolu, U A V'm var.
Çabuk çabuk çabuk.
Tamam basıyorum, ne yapayım?
Üstü boş olan yok mu?
Tamam bas.
Basal yap tamam.
Şu soldakileri, evet, kral.
Soldakilerin önünü kesiyoruz mu? Aynen.
Kral kayboldu, süresi bitti, o kralı vuralım ya. Aslında bir de loadout da çekebilirdim ha.
Ya baba yoldalar yoldalar.
Burada yolda yolda dur. Dur dur arabayı.
Kaç tane sıkıntı kulübe.
Lan ipnelerin de hepsi A W P.
O hepsi A W P ya. Kaçıyorum ben bir. Dur bir.
Yürü koşalım koşalım. Biraz biraz e,
Dur dur. Bir tane damlarsanız precision basarım.
Air strike attım.
kanka damlamak değil de biraz kapalı alanda savaşsak.
Down bir tane.
Abi düşecek misin ya? Mermi kalmadı ya. Hırs yaptım, bunu vuracağım. Kaybol.
Ya öl. Beni almayın.
Bana
Gaz geliyor.
Son dokunuş yap, son dokunuş yap, son dokunuş yap.
Gaz geliyor.
Kaçıyorum. Harikasın.
Gaz geliyor.
Adam vuruyorum vuruyorum. Ö, tamamlayamıyorum. Şu armoru alayım ben şuradan ya. Bir tane var.
Ben bende de yok. Ben alacağım, ben alacağım. Dur. Hiç yok bende.
Sende hiç mi yok? Tamam ben veririm sana. Gelme bu tarafa kadar.
Eyvah. İlla alacak üstüne.
Ha, ha sen uzaksın sandım. Attım iki tane yere.
Ben bir U A V açtım ya.
Kaç para var aç. Oo, T V'ye bak.
Burada bir kişi var.
Şurada da var.
Oo, oo önümüz acayip.
Biraz mermi bakayım şurada.
Adam düştü.
Shotgun mermisi veriyor hala. İstemiyorum, istemiyorum.
Kanka karşı oynamamız lazım bu arada.
Bir safe'e bakalım mı?
Bence şimdi geçmeyelim de neyse size bırakıyorum.
Geçtim ben valla.
Vallahi ben şuradan armor toplayacağım bir beyler. Çünkü armorum yok.
Bende armor box'ı var.
Ha, box mı var sana?
Ben bir attım, şu üstümüzdekileri vurabi- vuramaz mıyız ya?
Güzel.
Üstü mü vuralım, önümüzü mü vuralım?
Bence üst daha sıkıntı.
Alper yanlış taraftasınız. Neyse. Geliyoruz. Ne yapalım ne yapalım.
Bunların at, pusup atlamasını mı bekle, beklesek, ne yapsak?
Bunlar atladı.
Aa indiler, indiler, indiler.
Üsttekileri vuralım ya.
Gel, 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 gel.
Aşağı dışarıda da var bak, burada da var. Yeşil.
Birinin ikisinin de armorunu aldım birader, vuramadım ama.
Çatıda var bir tane.
Ertaç arkanda doğru vardı.
Biliyorum da.
İçeri girdi.
Aşağıda bir down'um var.
Atladı.
Daha aşağı atladı. Tamam, sağ wipe bunlar. O şey ya o.
Oraya gitsek geri kaçmaya süremiz yok.
Şuradan üstten oynayalım yoldan.
Ben mecbur mermi almaya geldim.
Önümüzde adam vardı.
Shop yok değil mi ya? Şu shop'a oynasak aslında. Bir sürü para var.
Önümde. Önümde önümde. Markladığım yerde. Daha yakın hatta.
Buraya doğru gelsenize, yukarı çıkalım. Bak aşağıda kalıyorsunuz.
Aa bu ne lan? Bir dakika, bu kapıyı açabiliyorum. Enter access code diyor. Var mı kart olan?
Kanka yok.
Öyle açılmıyor doğru, neyse.
<laughs>
Ras rastgele denedim bir tane.
Nasıl ya?
Orada orada hala.
Bak tepenizde adam var.
Bu kamyonun arkasında adam var.
Şurada sniper var. Yeşilde sniper var.
Kam kamyondan, kamyonun yanında bir adam daha var.
Abi buraya çıkın gelin Allah aşkına bak.
Şurada. Diyorum Murat bir dur.
Şurada var, çok uzakta ama.
Gelsin.
Daha daha wipe. Ertaş temiz.
Harika. Abi, Alper ikidir kurtarıyorum beni ha.
Olacak abi o kadar. O kill'i niye bana yazmadı onu bilmiyorum ama.
Kanka gel şu yukarı doğru çıkalım ya. Ananı sikeyim.
Ben size bir U A V atacağım şimdi alıp.
Burada acayip loot var ha. İhtiyacı olan varsa bir şeye.
Yok ya, bir şeye ihtiyacım yok.
Valla precision var yerde. Boş olan varsa.
Şuna bir bakın. Tamam, yakında bir tehlike yok gibi.
Halil istiyorsan koşalım buradan sonra.
Koşalım.
Bundan nasıl çıkacağız tepeye yalnız?
Oynayacağız bir şekilde ama.
Aha gel gel gel. Çıkabilir miyim lan buradan? Çıkartmadım.
Abi arabayla çıkardınız işte oradan.
Şuradan çıkacağız ha. Patika varmış. Keçi yolu.
Abi şuradan gitsek ya bak yeşile doğru.
Niye?
Arkamızı sağ, sağlam ala ala.
Korkak mısın sen?
Evet.
Teşekkürler. Öğrenmiş olduk. Bizim oynadığımız.
Yeterli bir cevap. Gerçekten.
Soldan U A V alıp atabilirim bir tane istiyorsanız.
Bende var U A V.
Shop var ya hazır.
Hmm, yakın sana.
Yakınım ya. Ben bir oradan altmış metre bir gireyim çıkayım oraya.
Yakında adam yok ama ya. Yani ghost değillerse.
E sizin evinizin etrafında gösteriyor. Bir tek bende değil ya.
Murat buraya geldik evet. Oynat şimdi hadi.
Bastım U A V'yi.
Ha bak arkamızda adam var.
Marklı bir tane var o evde hala benim markladığım. Diğerlerini de siz marklasanız da gördükçe.
Da o gazda A F K herhalde. Aynen.
Ben sizin adamları göremiyorum lan.
Şuraya gidelim. Mo- mora gidelim.
Benim haritamda sadece benimkileri gösteriyor.
Yeşilde var da o herhalde havada asılı kaldı.
Uzak olduğumuz.
Morda iki takım var.
Şunu alabilirsiniz hemen sağınızda. Oo tepedeymiş.
Ben bir tane daha attım. Yakın çünkü.
Ben güncelliyorum adamlar göründükçe de. Alper içlerinde ama.
Kendini kaldırmış helal. Helal. Güzel. Bağırma. <laughs> Adam nasıl bağırıyor bırak. Seçil var burada, seçil oğlum ya. Atıyor daha herif. Ha görmüşsünüz.
Görmüyorum ki, rastgele attım yere.
La adam mı lan o? Aa adam lan. La önümüzde. Renkli renkli
Adam ar-
Beyler.
giyinmiş.
şey munitions box'a mı patladı?
Evet öyle gösterdi. Munition box.
Biri atıyor, başka yerden biri atıyor ha.
O yiyorum. Bana biri sıkıyor.
Beyler size itfaiyeden sıkıyor olabilirler.
Çatılardan, itfaiyeden evet.
Ve safe'e kaçmamız lazım.
O diğer binada şuradan şuradan. İşaretli.
Beyler istiyorsan sağlı gidelim, açıkta yakalayalım bunları gazdan kaçarlarken.
Arm düştü. İtfaiye düştü biri.
Beyaz binada adam var. İkinci kat.
Bir daha düştü, armoru kırık.
Gaz da geliyor, dikkat. Çarpılır da arkadaşlar.
Wipe oldu bura.
Tamam yürü. Yürü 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 yürü. Aa, yirmi dokuz kişi var. Shop var mı? Shop var. Geçmiş olsun.
Bende PlayStation var bir tane.
Bu tepede kral vardı az önce. Bir takım hala olabilir.
İtfaiye öldü mü?
Gel gel tepeye tepeye oyna gel gel.
İtfaiye yok değil mi?
İtfaiye öldü ya. Ölmedi mi?
Wipe demediniz mi?
Ben evi vurdum.
Bayın yanındaki bina vibe.
E, e, ev, aynen.
Stack takım.
Onlar ayrı takım değildir. Önümüzde adam var. Şurada. Biri attı. Çok uzaktan attı ama. Onun, şu morda adam var.
Şu yeni loadout düşse de alsam bir sniper'ım ya. Kendi sniper'ımla oynayamadım.
Bizim kapı niye çaldı benim ya?
Birbirimizi de anladık. Bir tane daha adam var. Dikkat et. Bir tane daha adam var. İki kişi var. İki kişi var.
Size sağdaki ağaçta.
Abi şu gaz maskesini indirip çıkarmaktan ateş edemedim ya.
Evet evet. O işi çözmeleri lazım bence.
Harbiden ya.
E, hocanın tek sıkıntısı o.
Tabii canım, yoksa makine maşallah.
Hoca, hocanın tek sıkıntısı gaz maskesi.
Ulan bu oyunu bu buraya getiren benim. Oradan sola dönelim dedim.
Ya dedim hocam siz zaten niye üstünüze alındınız ki kötü bir şey demişim gibi. Loadout alalım mı? Salalım mı?
Gerek yok gerek yok. Gel. Gökbaylık yapma amına koyayım. Gökbay da öyle. Lodo düştü mü alacak amına koyayım illa.
Kankam ondan değil. Kendi sniper'ımla oynamak.
Adam düştü, adam düştü şuraya.
Self revive loadout'u almazsa rahat etmiyor. Aa yakın lan.
Vur abi onu.
Tamam.
Çok güzel.
E bu niye ölmedi? Şunu confirmley confirmleyemedim derken. Yakında bir tane daha var şurada.
Uçurum var, dikkat edin, uçurumdan düşmeyin.
Bende armor box var, atayım mı?
İyi olur, ben alırım. Bana mermi de lazım.
Şu evin içine girelim. Mermi bende de azaldı ya.
Bir, bir, bir binada, binaya bir, binaya bir gel Murat.
Şurada bir adam var. Şurada da bir adam var. O bu binada başka birisi var. Bak bir grup var o ananı sikip sıkıyor.
Lan oğlum armor
Doğru.
Halil, Halil otuz tane ver, altmış mermi
al şuradan.
Var abi onu benim.
attım Halil al.
Eyvallah.
Bende de yedek doksan var da yeter ya.
Şu adam mı ya? Şurada bir şey görüyorum ama evin içinde.
Yeşilde bir kişi var. Karşısındaki binada bir grup var. Kırmızıda.
yirmi kişi vardı ha. Aa bak bak
Abi gördüm.
Burada da kesin adam vardı.
bak bak bak. Vur vur vur. Lan hiç vuramadım. Güzel.
Bekle. Precision bastım oraya.
Bunların ben... Lan önümüzde mi? Yo değil.
İki down'um var orada. Ölmediler ama işte ölmeyince ölmüyor.
Mor oldu lan.
Halil'in tehdit turuncu.
Şey, turuncu oldu pardon. Bizim o zaman mavi tarafında bunlar. Şurada var. Şurada var. Bombanın orada adamlar var.
Şuraya doğru koştu.
Morda.
Ha bekleyin adamlar gelsin. Biz niye adamları basıyoruz?
Bu binada adam var. Gaz geliyor çünkü. Şu an turuncu oldu.
Ya,
Şey mor oldu.
Kırmızı olmuştur bence.
Down. Çok kötü. Tepede de varmış. Tepedeki ikinciyi görmedim. İkinciyi görmedim.
Ya sikeyim ya. Altta, altta da adam var hangarda.
Halil Gra değil mi?
Kilo.
Kilo mu? Ha.
Halil tam solunda adam var. Hangarda solundaki hangarda. Tam o sağda şey ya tam sağda duvarın arkasında adam var şeyde.
Kilo ip, ip gibi atıyordu. Damage'ı çok az ya.
İçe doğru giriyor ya. Yuvalar.
İşte damage'lara bak.
Arkamda kanka, tam arkamda.
tam onu ben aldım. Tam o öbürünü de aldım.
Armor basıyor.
Murat gazdasın.
Bir tane daha var.
Nerede o ya?
Burada.
Evet.
Çalılarda.
Sağla.
Beyler bir kişi kaldı. Bir kişi. Yo.
Hadi bakayım.
Pardon.
Hayır. üç.
Yo, beş kişi var. Beş kişi var.
üç takım var ya. Aa, gördün Halil.
Arkamdan atıyor bana. Şuradan atıyor.
Evin içine gir bekle gelsinler ya.
Daha hala.
Var mı hala burada adam?
Yok. Burada yok.
Niye sıkıyorsun oğlum o zaman?
Niye sıkıyor?
Ya
Yerde U A V var mı Murat? Ona bak bir. Arkada yerde.
yok. Burada. Oradalar. Sola doğru açıldı. Bir diğerleri solda açıkta.
Orospu çocukları ya.
Al sen Halil'i al Murat, siktir et. Kapışma kapışma, in Halil'i al.
Arkadaşını kaldırdı.
Bunlar kaç kişi acaba? Diğer takım kaç kişi?
Ah gelmiş gelmiş Murat.
Abi
Murat.
oğlum senin olduğun yerden geldi lan.
Murat oyunla alakası yok Murat. bire dörtsün Murat. Yap şovunu kral. Lan yükle artık, yüklemiyor seni bir türlü. Heh. Onu bitir bari bu oğlum.
Ya ananı sikeyim öl be.
İşte. Nice try hocam. Şerefli ikincilik.
Üçlük iki olduk.
Abi diyorum ki ben orada şunu söylemeye çalıştım Alper'e de öldü aptal.
Elinize sağlık abi. Bayağı iyiydi. Söyle abi.
Abi sen bırak gelsin adam açığa çıksın. Sen niye basıyorsun adamı orada?
Kim bastı abi?
<laughs> Sen bastın öldün.
Yalan konuşmayalım hocam.
Çıkıyor muyuz?
Evet.
Elinize sağlık.